Hadi sakin ol.
Sakinim ben. Sakin. Tamam sakinim.
Tamam Tuna. İyi yapmışsın. Tutku nasıl?
Sen hala Tutku'yu mu soruyorsun Gönül? İyi o, sen hiç merak etme, o gayet iyi.
Tamam, sonra konuşuruz. Tamam Tuna. Kapat şunu. Kapatsana Tuna. Kapat. Hadi, hadi Tuna. Al canım suyunu iç al.
İstemiyorum.
Hadi biraz sakin ol lütfen.
Sakinim ben. Sakinim, gayet sakinim. Niye sinirli bir halim mi var? Gayet sakinim. Sadece ben o kızı görmek istemiyorum. Niye anlamak istemiyorsunuz ya? İstemiyorum.
Yok, tamam canım.
İstemiyorum.
Aa, görmek istemiyorsan görme tabii canım. Niye göreceksin? Aa.
Görmeyeceğim zaten.
Heh.
Hadi biraz sakin ol.
Ben sakinim Haluk. Gayet sakinim. İyiyim de.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Hadi, tamam.
Biraz
Ben iyiyim. Ben iyiyim.
Tamam, tamam.
su iç birazcık.
İstemiyorum su filan. Ya siz niye bana böyle şey muamelesi yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Kötü olan Tutku. Siz bence onu bir akıl hastanesine filan yatırın. Ben o kızı çevremde istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Tamam, tamam canım, tamam.
Tamam, tamam Meltem. Tamam.
İstemiyorum.
Tamam Meltem. Meltem.
İstemiyorum.
Ah, canım arkadaşım benim. Ne yapacağız Haluk?
Ben inanamıyorum Tuna Bey. Yani ben başıma bunları gelmesini hak edecek ne yaptım?
Ya yıpratma kendini Tutkucuğum. Yani farkındayız. Yani senin bir suçun yok. Ama böyle işte yani üzme kendini hayatım. Olur böyle şeyler, tamam.
Ya Tuna Bey, ben sadece onları sevdim. Ya ailem gibi gördüm. Yani ben onları sevmekten başka ne yaptım? Ben Meltem Hanım'ı sevmekten başka, Haluk Bey'i sevmekten başka ne yaptım Tuna Bey? Yani kızlarını kardeşim gibi gördüm. Benim kaç yıllık dostlarımın bilmediği sırlarımı açtım ben ona. Özelimi anlattım Haluk Bey'e. Ama yani işte benim Meltem Hanım'la belki hiç tanışmamam gerekiyordu. Meltem Hanım'la tanıştım, elimden geleni yapmaya çalıştım. Onu da bu kadar çok sevdim. Hep bu hale geldi işte.
Ama yani üzme kendini tamam yani yapılacak bir şey yok. Haklısın sen de haklısın. Yani böyle olmasaydı keşke ama hadi ne olursun topla kendini birazcık Tutkucuğum ne olur.
Yok, yok Tuna Bey, yok. Bunların hepsi benim hatam. Yani benim hatam. Ben hep böyle yapıyorum. Yani sınırlarımı çizemiyorum. Böyle birilerini sevdiğim zaman hemen istiyorum ki onların hayatında olumsuz bir şey olduğu zaman ben onlara hemen düzelteyim, onları mutlu etmeye çalışayım. Böyle hep saçma sapan çabalara giriyorum işte.
Neyse şimdi yani yapılacak bir şey de yok. Sen haklısın yerden göğe kadar. Yani sen şimdi yakınsın. Yani yakın olunca ne yapıyorsun? Onları bir araya getirmek istiyorsun. Hepimiz aynı şeyi yapmaya çalıştık. Ama durumu biliyorsun. Yani Meltem çok iyi değil Tutku. Yani o yüzden onun yaptıklarının yani ne olduğunu tam anlayamıyoruz da. Yani bir şekilde onun tedaviye ihtiyacı var. Yani sen sakın bu konuda kendini üzme. Yani biz de bir şeyler yapıp Meltem'i iyileştirmeye çalışacağız. Yani başka çaresi yok bunun. Bir bardak daha su ister misin canım?
Olur, tamam.
Hay Allah'ım.
Gelmiyor mu?
Biraz dinleniyor, gelir biraz sonra.
Dinlensin. Üf, ne yapacağız peki Haluk?
Bilmiyorum.
Yani Tutku'nun adını bile duymaya tahammülü yok. Ay Meltem nasıl bu hale geldi? Ha?
Ya bak ne diyeceğim Dominant teyze. Bir süre Tutku'dan hiç bahsetmeyelim. Adını bile ağzımıza almayalım. Böyle sana öyle gelmiştir bile demeyelim böyle. Susalım. Konuyu kapatalım.
Haklısın. Haklısın. Ona daha da çok sinirleniyor çünkü.
Şimdilik böyle biraz suyuna gidelim, sonra ben halledeceğim.
Hı. Haluk, ya Kemal amcayla konuşalım, Duygu'yla konuşalım. Böyle bir çözüm bulmaya çalışalım hep beraber.
Tamam tamam, merak etme. Ben bir şeyler düşüneceğim, halledeceğim ya.
Ha. İyi misin Meltemciğim?
İyiyim Gönül. Bana habire iyi misin diye sormaktan vazgeç lütfen. İyiyim.
Tamam, tamam canım. Sormadım farz et.
Ya Meltem, ben diyorum ki şöyle düşündüm. Hani böyle zor bir dönem geçirdik ya, böyle ayrılıktı, boşanmaydı, mahkemeydi falan. Böyle bir stres dolu, böyle bir garip bir dönem geçirdik yani.
Hı, durum oldu, evet, evet.
Böyle diyorum ki beraber bir doktora falan mı gitsek ha yani?
Nasıl bir doktora mesela?
Söyle adını, psikiyatri falan böyle hani iyi gelir sanki.
Ha?
Hani bu yaşadığımız şeyler böyle travmalar böyle üzerimizde iz bırakmasın, böyle kalıcı bir şey olmasın diye hani.
Evet.
Hayırdır Haluk? Ne oldu? Hani senin için bu psikologlar, psikiyatriler falan hep para tuzağıydı. Ne oldu da sen şimdi bir anda böyle tüm bu yaşananlar üzerimizde kalıcı iz bırakmasın falan diye bir fikre kapıldın? Hayırdır?
Meltem sen de eskiden yani hep aynısın diye şikayet ediyordun. Şimdi de değişiyorsun diye şikayet ediyorsun.
Benim zaten bir psikoloğum var gittiğim. Çok istiyorsan sana da randevu alayım.
Yani bir psikiyatra beraber görünebilirsiniz gibi geldi bana da sanki.
Yani bak ben de sanki öyle düşündüm. Hani böyle beraber bir gidelim, konuşalım, böyle içimizi dökelim falan diye yani şey yaptım. Değil mi? Yani yanlış düşünmedim yani.
Evet, evet.
Bak.
Benim de aklıma geldi o.
Ya, ha, bak.
Benden önce söyledin sen.
Hı. Ben gayet iyiyim. Ben gayet iyiyim. Öyle psikiyatri falan da ihtiyacım yok.
Yok, biz yani senin için öyle bir şey yapmadık yani.
Yani aynen yani hiç öyle aklımıza öylesine geldiği için.
Öyle bir, öylesine bir...
Anladım ben anladım. Ben sizin ne demeye çalıştığınızı çok iyi anladım. Merak etmeyin. Tuna nerede? Hı? Niye gelemedi hala?
Aa pardon, pardon. Tutku herhalde omzunda alıyordur değil mi?
Yo, Tuna ben çay koydum da yanına kurabiye almaya gitti.
Hı.
Kurabiye alsa beraber yeriz çayla falan.
Ha, ya söylesene bir de tulumba tatlısı falan da alsın ya.
Sen ne yapacaksın tulumba tatlısını? Böyle şiştin.
Yok canım, ne alakası var? Bu kazak öyle şey gösteriyor.
Dur ben şimdi Tuna'yı arayayım, kurabiye söyleyeyim. Bir de tulumba tatlısını da söyleyeyim, çayı da demleyeyim.
Tulumba tatlısı. Sever Meltem de ondan. O yüzden.
Alo Tuna, bir an önce aşağı gelmen lazım. Meltem seni soruyor.
Nasıl geleyim Gönül, Allah'ını seversen. Ya Tutku perişan halde.
Yok yok Tuna Bey, siz keyfinize bakın.
Olur mu öyle şey? Tutku ya tamam problem yok. Gönül, Tutku iyi değil yani.
Ya, bir dakika beni dinler misin Tuna? Çabuk bir pastaneye git, böyle kurabiye murabiye bir şeyler al. Bir de tulumba tatlısı al mutlaka, tamam mı? Hadi Meltem seni soruyor diyorum Tuna.
Ne tulumbası Gönül ya?
Evet tulumba. Haluk istiyor. Pastaneye gitti, gelecek dedim. Hadi çabuk ol.
Tamam tamam tulumbayı alır gelirim merak etme. Tutkucuğum benim çıkmam gerekiyor kusura bakma. Ama burası senin evin. Yani istediğin kadar burada kalabilirsin tamam mı? Yani zaten çıkmamanda gitmemende de fayda var yani. Hay Allah, çok üzüldüm senin için ya gerçekten.
Tamam Tuna Bey, yani siz gidin keyfinize bakın. Ben buradayım. Zaten isteseniz de bir yere gidemem ki, yani enerjim yerlerde benim.
Hay Allah. Neyse sen şimdi enerjiyi boş ver. Ben sana daha sonra onu anlatırım. Yani enerjini sağlam tutmanın nasıl olması gerektiğini anlatırım sana.
Tamam.
Benim bu konuda bayağı bir çalışmışlığım var. Yani enerji kaybolduğu zaman nasıl geri geliyor onları sana anlatırım ben. Tamam kusura bakma ne olursun çıkmam gerekiyor tamam.
Tamam Tuna.
Hadi bay bay.
Tuna Bey, iyi ki varsınız.
İyi ki sen de varsın kızım. İyi ki sen de varsın. Bir şey rica edeceğim. Çocuklar içeride ders çalışıyor. Sen biraz göz kulak ol olur mu? Kaytarmasınlar. Tamam.
Tamam.
Hadi. Bir şeye ihtiyacın olursa ara. Tamam.
Tamam Tuna Bey.
Ah, ah. Tuna mesaj attı şimdi. Bak senin tulumbanı bulmak için ta nerelere gitmiş.
Aa bak gördün mü? Zeroğlu bir fare yakaladı. <laughs>
Bir şey soracağım. Siz baya baya benim suçlu olduğumu düşünüyorsunuz değil mi?
Pardon?
Pardon mu?
Yani nereden böyle bir şey aklına geldi senin hiç?
Hiç anlamıyorum zannediyorsunuz değil mi? Ya bakışmalarınızdan, o böyle mimiklerinizden ben hiç anlamıyorum zannediyorsunuz değil mi?
Yok.
Siz baya baya benim suçlu olduğumu, Tutku'yu boşu boşuna buradan kapıdan kovduğumu falan düşünüyorsunuz. Siz baya baya Tutku'ya hak veriyorsunuz.
Aa.
Meltem, ya bu konuları şimdi böyle konuşmasak.
Bence tam zamanı Haluk konuşsak.
Canım yani siz kocaman insan biraz anlaşmazlık oldu aranızda. Konuşursunuz çözersiniz yani o kadar da şey değil.
Ben o kızla hiçbir şey konuşmam artık Gönül.
Tamam canım. Tamam.
Hayır yani sen Tutku'yu görmek istemiyorsun. Ben de artık bu evde hani Tutku lafını duymak istemiyorum. Yani bu konu kapansın artık.
Evet bitsin artık bu laf.
Yani.
Bu konu ne zaman kapanır biliyor musun Haluk? O Tutku denen kız bizim hayatımızdan tamamen çıkınca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.